Yukarıya kaldırıyorum. Yavaş bir şekilde bıraktım. Burada dikkat etmemiz gereken şey, baş parmağımız yukarıyı gösterecek, düz bir hat üzerinde yukarı doğru kaldırıp indiriyorum. Sonra baş parmağım yine yukarıyı gösterecek. Yan açıdan kaldırıp indiriyorum. Burada da dikkat etmemiz gereken şey, öne doğru almayacağım kolumu. Kolum tam yanımda olacak. Başımı üstüne doğru kaldırıp indiriyorum. Sonrasında elimi yumruk yaptım. Geriye doğru kırk beş derece açtım, kapattım. Açtım, kapattım. Sonrasında elimi karşı omzuma değdirip yatağa bırakıyorum. Karşı omzuma değdirdim, yatağa bıraktım. Kol egze-, omuz egzersizlerimiz bittikten sonra dirsek egzersizlerimizde de elim önce yeri gösterecek, sonra ağzımı gösterecek şekilde çevirerek götürüyorum. Yeri gösteriyor, ağzımı gösterecek şekilde çevirerek kaldırıyorum. Bu. Sonrasında ellerim aşağıyı gösterecek şekilde kaldırdım, bıraktım. Kaldırdım, bıraktım. Kaldırdım, bıraktım. Bunları ağırlıklarla birlikte de yapabilirsiniz.